Bugünkü maçın hakemi
Hı hı.
geçen hafta biz bay geçtik. Ondan önceki hafta Antalyaspor maçında 2 puanımızı gasp eden artı 2 oyuncumuzu kart sınırında olan 2 oyuncumuza çimlere bastı diye sarı kartla cezalandırıp
Cezalı duruma düşüren.
cezalı Sivasspor deplasmanındaki Sivasspor deplasmanı bakmayın siz dün yedek kadroyla çıktığı için biz kolay atlattık o işi. Cezalı duruma düşüren bu hakem müsveddesi. Bugün Adana Demirspor bakın bir Adana Demirspor küme düştü değil mi? Bu matematiksel olarak da hemen hemen gerçekleşmiş bir şey.
5 puanı var yani. Evet. Eksi 31 averajda.
Mali problem yaşıyorlar. Sıkıntılar yaşıyorlar. Şerefleriyle, onurlarıyla bugün sahaya çıkmışlar. Futbol severlerin, futbolu yakından takip edenlerin büyük çoğunluğu bugün fark bekliyor değil mi? Yani muhtemelen Galatasaray'ın gücü ortada.
Keyifli bir mücadele bekleniyordu.
Adana Demirspor'un hali ortada.
Evet.
Böyle güzel bir maç bekliyor. Şimdi bu hakem müsveddesi Türk futbolu zaten sallantıda öyle kenar kıyıda uçurumun kenarında gezerken ya rezil ya.
Dünya basında düştük bu arada.
Rezil ya. Bir kere bu bir daha hakemlik yapamaz. Onu söyleyeyim.